Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir. Evet, beni de soracak olursanız elhamdülillah iyiyim arkadaşlar. Şu güzel kızlarımla geldim gene sizlerin karşısına. Evet, her zaman için üzerinden hiç çiçeği eksik olmayan cam güzelim. Bir yaz, bir kış, bir bahar full hep açtı. Sizler de biliyorsunuz arkadaşlar cam güzellerimi. Evet, bugün sizlerin karşısına gene şöyle cam güzellerimle geldim. Şu katmerli cam güzelim arkadaşlar. Rengini bilmiyorum. Arkadaşım verdi. Dört gözle açmasını bekliyorum. O da bana rengini söylemedi. Ben de sürpriz olsun diye sormadım bir diye. Şu da sizlerin bildiğiniz her zaman, hatta benim bir ara beşi bir yerde gibi diye açtı diye sizlerle paylaştığım cam güzellerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu da benim difenbahyam. Annesinin fıstık kızı. Ben bu difenbahyamı da bir ay oldu ekeli arkadaşlar. Birazcık da difenbahyamdan bahsedeyim. Cam güzellerime kür vereceğim. Difenbahyama da kür vereceğim arkadaşlar. Ama öncelikle şöyle difenbahyamdan bahsedeyim. Difenbahya çiçeği arkadaşlar çok güzel bir salon bitkisidir. Suyu çok sevmez. Evet. Benim daha önceden vardı. Taşımacılar düşürdü. Kırıldı arkadaşlar. Ben de bir daha ektim ama kırılınca küsüyor mu ne oluyor? Birkaç sene kendine gelmedi. Şimdi bunu yeniden tekrar ektim. Fazla güneşi aramaz arkadaşlar difenbahya. Suyu çok sevmez. Yaz günü bile 10 günde bir su verseniz olur. Kışın ayda bir su verseniz olur. Çünkü çok su verdiğiniz zaman bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaprağında bu şekilde sararmalar olur. Gördüğünüz gibi. Şurayı sanırsam güneş yakmış. Sabah güneşini görüyor çünkü difenbahyam. Perde arkası gene güneşi sever. Güneş görmese de sadece aydınlıkla da büyüyen bir çiçektir arkadaşlar difenbahya. Şöyle sizlere cam güzelinden bahsedeyim. Cam güzelim arkadaşlar perde arkası gelen güneşi olmazsa olmazıdır. Özellikle sabahtan öğleye kadar perde arkasından gelen güneşi çok sever arkadaşlar. Ve suyu çok sever. Yaz gününde neredeyse hemen hemen her gün suluyorum. Ve vitaminli suları çok sever arkadaşlar. Çünkü çiçek açması için bu çiçeğimizin sürekli vitaminli suya ihtiyacı vardır. Şuradaki katmerli cam güzeli kızım da öyle. Evet, bugün sizlere şöyle çok güzel, bol antibiyotikli, bol antioksidan olan soğan küründen bahsedeceğim. Çiçeklerime bunu vereceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi soğanlarım organiktir. Bakın ablam getirdi köyden arkadaşlar, memleketten, Aksaray'dan. Gördüğünüz gibi organik soğanın kabuklarını bu şekilde şöyle saplarıyla birlikte şöyle göstereyim bakın, saplarıyla birlikte bir gece suda beklettim.
Temmuz, Ağustos ayındayız arkadaşlar. Çok fazla suda bekletmeyin. Çok fazla suda bekletirseniz de incelterek yani sulandırarak kullanın. Çiçeklerinize zarar da vermesin. Ben bir gece suda beklettiğim için bu şekilde hiç sulandırmadan direkt çiçeklerime vereceğim. Ne işe yarıyor bu? Soğan kürü suyu arkadaşlar çiçeklerimize çok güzel bir şekilde çiçek açtırıyor. Ve çiçeklerimizi hastalıktan koruyor. Toprağında mantar, sinek vesaire hastalıklar var ise onu da koruyor arkadaşlar. Olabilecek olan hastalıkları da koruyor. Aynı zamanda çiçeklerimizin büyümesine, gelişmesine yardımcı oluyor soğan kürü. Bu şekilde birkaç tane kabuğu, soğanın kabuğunu, bakın şöyle 3-4 tane soğanın kabuğunu şu saplarıyla birlikte ben attım. Gördüğünüz gibi bir gece kapalı bir kutuda beklettim. Şöyle yoğurt kabına ısladım, bir gece bekledi. Ve şimdi bunu çiçeklerime yavaş yavaş şifa olsun diyerek önce difenbahyadan başlayacağım. Hepsini vereceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek, evet şifa olsun benim güzel kızlarıma. Annesinin fıstık kızları. Şöyle vitaminli suyu, bol antibiyotikli suyu verelim ki çiçeklerimizde hem hastalık olmasın arkadaşlar, hem de daha güzel, daha gelişimli olsun. Ve bizlere bu şekilde çiçek açsın annesinin fıstık kızı. Evet, şuradaki cam güzelimize de verelim. Arkadaşlar bunu ayda bir kere rahatlıkla verebilirsiniz çiçeklerinize, gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde çiçekleriniz hiç durmadan açar ve üzeri çiçeksiz olmaz. Sadece bir gece bekletmeniz yeterlidir. Fazla bekletmeyin. Bu şekilde katmerli cam güzelime de verdim arkadaşlar. Çiçeklerimizin daha çok çiçek açmasına fayda ediyor. Çiçeklerimizin sağlığını ve çiçek toprağımızın sağlığını koruyor arkadaşlar. Soğan kürü sizlere de tavsiye ederim. Ayda bir kere muhakkak tüm çiçeklerinize verebileceğiniz en güzel, en doğal kür arkadaşlar. Evet, sizlere bugün şöyle cam güzel kızlarımla geldim. Soğan küründen bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu güzel kızlarıma bir beğeni, bir yorum atmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Mevlana diyarından hepinize kucak dolusu selamlar.